Merak edilen bir diğer konu ise çiğ tırpanı ile nasıl su toplanacağı. Arkadaşlar çiğ tırpanı ile su toplamanın en iyi olduğu vakit şafak vaktidir. Şöyle karakter durduğunda T tuşuna bastığınızda sağda bakın tam şu şekilde olduğu zaman sağ üstte hani bu güneşi ve geceyi, yani gündüzü ve geceyi gösteren o ibre var ya, hani ok var. Tam bu şekilde olduğu zaman bakın zaten şundan da anlayabilirsiniz. Bu su toplayacağınız bitkilerin etrafında ve üstünde böyle mavi bir efektler, bakın bir duman efekti var. Çiğ tırpanı aldınız elinize. Herhangi bir yere takıyorsunuz. Ben de 4 numarada. Şöyle yaklaşıyorsunuz ve sol tuşa basılı tutuyorsunuz şöyle. Bakın zaten sağ tarafta çiğ toplama için iyi bir zaman diyor arkadaşlar. Tam şafak vakti. Bu suyu da sizde mesela şu an benim litrejonlarım dolu olduğu için çoğu boşa gitti. Yani şundan işte litrejondan taşırsanız illa bunu takmanıza gerek yok. Hani bu şurada da şöyle de durabilir. Zaten otomatik olarak aldığınız suyu çiğ tırpanı ile kendisi buraya depolayacaktır arkadaşlar. Şu şekilde. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.